Ventus Veteriner Polikliniği çalışmalarımız bizim için çok keyifli geçmişti. E şimdi Çağla Hanım'a da sormak istiyorum. Süreç onlar için nasıl işledi?
Açıkçası bizim için de çok keyifli geçti. Ee, hayalimiz olan bir şeyi gerçekleştirdik. Bu süreçte de en iyileriyle çalışmak istedik. Araştırmalarımız sonucunda sizin de önceden yaptığınız çalışmalara bakarak beğendik. Biz sizden çalışma istedik. Biraz daha böyle renkli, biraz daha sıra dışı olsun istiyordum. Nazım çekildi, beğeneceğim bir tasarım yapıldı. Beğenmediğimiz yerlerde zevkle revize ederiz dediler. Bizi zorlamadılar sağ olsunlar. Sonucunda da güzel bir şey çıktı. Yani hiçbir şeyden geri durmamaya çalıştık. Her şey olsun, en iyisi olsun istedik. E bundan sonrası en büyük umudumuz tabii ki aynı şekilde müşterilerden de geri dönüş alıp memnuniyet oluşması. Ama genellikle içeriye giren herkes zaten bir tasarıma bakıp çok güzel olmuş hocam, hayırlı olsun, farklı olmuş, renkli olmuş, enerjisi güzel olmuş diyorlar. Bu tabii bizi mutlu ediyor. İnşallah sonrasında çalışma şeklimiz için de aynı yorumları alırız.
İnşallah.
Şu anlık böyle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Sağ olun.